Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu kilometre saatinde hızlandığı zaman şu kadran işte kırka elliye geldiği zaman işte e, tık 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 bir ses başlamıştı ibrede. Durduğu yerde herhangi bir şey yok. Geri geri giderken herhangi bir şey yok. Ama e, araba yirmiyi otuzu geçtikten sonra başladı. İbre oynamaya başladı. Ben buna bakmak, bakmak için söktüm kilometreyi. E, şeyde herhangi bir sıkıntı yok. Halatta herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü kilometreyi söküp böyle arabayla dolaştım biraz. E, halatla ilgili herhangi bir sorun olmadığını anladım. Demek ki dedim yani kilometre saatinde bir sıkıntı var. Biraz araştırıp bakıştırdıktan sonra şu arkada görmüş olduğunuz, zaten genelde kronik şu şuranın e, yamulduğu ile ilgili çok paylaşımlar var. Şu dişlilerin. E, şimdi buradan buradan çevirdiğim zaman e, belli bir yerde takılma yapıyor. Kilometreyi çevirdikten sonra buradan sola doğru çeviriyorsunuz. Hızlı bir şekilde çevirdiğiniz zaman oradaki hız kadranı zaten hareket ediyor. E, bu döndükçe o şeyi de çeviriyor. Buradaki bu mavi dişliyi de çeviriyor. Bunun bir diğer ucu da hemen tam şunun arkasında. Bu uzun bir dişli arkadaşlar. Şöyle arkaya kadar geliyor. Halata bağlı. E, şu altındaki de işte üstteki sıfırlama tuşunu, kilometreleri, üstteki sıfırlanan kilometreleri çalıştıran bir dişli bu. Bu ona bağlı. Ee, biraz inceledikten sonra bunun takıldığını anladım ben. Ondan sonra şuradaki vidadan şu metali söktüm. Şurayı. Bu metali çıkarttıktan sonra şunlar boşa çıkıyor. Şuradan hafif şöyle tornavida yardımıyla ittirdiğiniz zaman bu çıkacaktır zaten arkadaşlar. Uzun şuraya kadar bir dişli bu. Şuradaki parçasının e, tırnaklarının aşınmış olduğunu gördüm. Buradaki şunun arkasında büyük bir çark var. Şurada. Bu da ona bağlı. Ama bu üstteki parçanın, yani şunun diğer ucunun e, aşınmış olduğunu gördüm ben. Biraz düşündükten sonra bu e, dişleri biraz açmayı düşündüm ben arkadaşlar. Şu dişlerin arasını ince bir falçata yardımıyla şuradan şu, diş, şu dişlerin buradaki ucunu yani e, falçata yardımıyla biraz şu dişleri e, derinleştirdim biraz daha. Biraz daha gel, şey oldu, daha derin oldu. Bu sefer e, bu çark e, bunun içine daha iyi oturmaya başladı. Daha fazla oturmaya başladı. Çünkü bunun üstü artık bazı tırnaklarında, buradaki kısmında bazı tırnaklarında erimeler, hani kırılmalar başlamış ufak ufak. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Tekrar yerine oturtturdum dişliği. E, şu an için herhangi bir sıkıntı yok. E, Taktıktan sonra bir video daha çekerim herhalde araçta. Hani nasıl olduğuna dair. Sanırım durumu çözdük diye düşünüyorum. Başına böyle bir sıkıntı gelen bir arkadaş olursa bilginiz olsun. Buradan açıyorsunuz. Şu demiri, şu T şeklindeki demiri çıkarıyorsunuz. Şuradakini. Şunu çıkardığınız zaman, çekip çıkarttığınızda şu dişliyi dışarı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu dışarı doğru ittirdiğinizde sola doğru bu çıkıyor. Şöyle şuraya kadar bir dişli. Hemen şurada bakayım. Buradan gösterebilir miyim size? Tam şu arkada. Şunun arkasında kalıyor. Tam şurada. Bilginiz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.